Merhabalar, ben Pars Çapar.
Ben de Batuhan Fesli, dokuzuncu sınıf öğrencileriyiz. Bu videoda size danışma öğretmenimiz Birce Altıparmak ile birlikte M E F okullarına hazırladığımız projeyi anlatacağız.
Projemizin adı moloz ve plastik atıklarından uygun sürüş güvenliğine sahip bisiklet yolu tasarımıdır.
Projemizin amacı ise bu atıkları kullanarak uygun sürüş güvenliğine sahip bisiklet yolu tasarlamaktır.
Projemizin diğer projelerden farkı bizim e, asfalt bisiklet yolları yerine moloz ve plastik atıklarından yapılmış bisiklet yolu e, kullanmamızdır.
Projemizi araştırmaya ilk olarak moloz atıkları araştırarak başladık. Moloz atıkların katı atıkların yüzde otuzunun önemli bir bölümünü oluşturduğunu fark ettik. Aynı zamanda yakın tarihte yaşadığımız deprem felaketi sonucu moloz atıklarının sayısı da bir hayli artmıştır. Bizim projemiz bu atıkların geri dönüşümünde kullanılabilir. Aynı zamanda insan nüfusu arttıkça plastik atıkların sayısı da her geçen gün artmaktadır. Yılda yaklaşık beş yüz milyon ton plastik üretilmektedir. iki bin elli yılında denizlerde balıklardan daha fazla plastik bulunacağı öngörülmektedir. Biz de hem bu nedenlerden hem de plastiğin kayganlık azaltan madde için kullanılmasından dolayı projemizde plastik kullandık. Atıklarımızı Büyükşehir Belediye'mizde bulunan atık toplama merkezinden topladık. Ve kü-, e, kütlece yüzde on, yüzde yedi buçuk ve yüzde beş oranında karışımlar hazırlanarak kalıplara döktük. Bu kalıplar kuruduktan sonra Newton hareket yasası kanunu kullanarak sürtünme katsayımızı hesapladık.
Yaptığımız hesaplamalar sonucunda yüzde yedi buçuk sürtünme katsayısına sahip olan e, örneğimizin en uygun sürtünme katsayısına sahip olduğunu gözlemledik. Böylelikle e, atık plastik ve moloz kullanılarak e, hem daha güvenli bir yol hem de daha çevreci bir yol yapabileceğimizi kanıtlamış olduk.
Bu projeyle literatürün bu konudaki boşluğu doldurulmuştur. Bizim projemiz doğa ve insan sağlığı için gereklilik değil, zorunluluk olmalıdır.
Çok teşekkürler.